Numaralı kazanım testi. Bu da birinci dereceden denklem eşitsizlikler üçüncü test. Bu daha doğrusu mutlak değer testi. Mutlak değer eksi 5, eksi 2 daha eksi 7. Mutlak değer eksi 7 artı 7 yapar. A eksi olduğuna göre elinde de eksi var, artı. İşareti artıysa mutlak değerin içi olduğu gibi dışarı yazılır. Eksi A çarpı 3. A büyük 0 eksi eksi ile çarpılarak yazılır. Artı olur. İçi eksi çünkü. Artı 3A eşittir 19. 3A eşittir 19'dan 7 çıkar 12. A eşittir 4. Bu mutlak değer bu 2B'nin karesi. Şu A'nın karesi. Birincinin karesi, ikincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımda buradaki B ile A'nın çarpımı iki katta burada. Dolayısıyla bu karekök içinde 2B eksi A'nın parantez karesi demek bu ifade. Şu mutlak değer A demek. Bu da mutlak değer 2B demek. 2B'nin karesi. Şimdi şu mutlak değer 2B eksi A. A, B eksi A artı bu işaretlere göre bu eksi, bu da eksi. Bu kesinlikle eksi. Mutlak değer dışına eksiyle çarparak çıkaracağım. Eksi 2B artı A mutlak değer dışına böyle çıkar. Bu artı olduğu gibi çıkar. Önde de eksi var ama eksi A yazıyoruz. Bu eksi, bu eksi. Bu 2B A eksi eksi olarak çıkar. Önünde artı var, eksi 2B. Bunlar gider. Eksi 2B eksi 2B eksi 4B olur. X eksi 2'nin sıfırı 2. X artı 8'in sıfırı eksi 8. Eksi 8 de 2 kritik noktalar mutlak değeri. Yani şöyle yazacağım o zaman. X küçük eksi 8 için bakacağım önce. Eksi 8'den küçükse bu artı olur. Olduğu gibi yazacağım. Eksi x eksi 8. Eksi ile çarpacağım. Bura önde eksi olduğu için olduğu gibi yazılır. X artı 8.
Bu da eksi 8'den küçükse eksi olduğu için eksiyle çarparak yazacağım. Eksi x artı 2 olacak. Şunlar gidecek. Artı 10. Eksi 8'den küçük sayılar için hep artı 10. Mesela 10 yazarsam, eksi 10 yazarsam 12, 2 çıkar 10. Ne yazarsan yaz x yerine. Eksi 8'den küçük hangi sayı yazarsan yaz, cevap 10 çıkar. Bu aralıkta tek çözüm var, 10. Eksi 8 ile 2 aralığında ise bu sefer çözüm ne oluyor bakalım. 2'den küçükse bu eksi olacak. Eksi 8'den büyükse bu yine eksi olacak. Bu olduğu gibi çıkacak o zaman. 2'den küçükse artı olur. Eksi 8'den büyük, 2'den küçükse artı olur kesinlikle. Eksi x eksi 8 olur. Bu da 2'den küçükse eksi x artı 2 olur. Eksiyle çarparak çıkartırım. Eksi 2x eksi 6 olur. Şimdi eksi 8'de 0 olur bu. 10 olur. 2'de bu 0 olur. Eksi 10 olur. 2'den büyükse x sonuç eksi 10 olur. 2'den büyükse bu da olduğu gibi yazılıyor. Bu da olduğu gibi yazılıyor. Bu eksiyle çarpılıyor. Eksi 10 oluyor. Eksi 10 artı 10 2 değer. Eksi 10 ile artı 10 arasında tam sayılar olur cevap. 21 tane. Bunu çözelim. Eksi 1 seçeneklerden gidelim. Sağlıyorum bakalım eksi 1'e. Eksi 2, eksi 4, eksi 6 mutlak değer 6 olur. Eksi 6 olur. Bu tarafta mutlak değer eksi olamaz. Eksi 1 gitti. Ya boş küme ya da 1. 1 sağlıyorum bakalım. 1 yaz yerine. Eksi 2'nin mutlak değeri artı 2 sağlıyor.
Eksi 2 ile 3 arasında 0 al. Yerine yaz 0, 0, 6, eksi 12, mutlak değer eksi 6, o da 6. 0 yaz, bu gitti. 0 yaz, eksi 6 gitti. 0 yaz, 6. 0 yaz, 18, bu da gitti. 0 yaz, 6. Ya bu ya bu cevap. Bir de 1 yazalım x yerine. 2 eksi 6, 4. Eksi 1, eksi 12. Mutlak değer ne yapar? Sonuç 1 yaz. 4, eksi 12, eksi 8, eksi 9, artı 9 yapacak. 1 yaz 7 yapıyor. Bu gitti. 1 yaz 9 yapıyor. Cevap Denizli. X artı 1 küçük 5. Bu şu demek. Eksi 5 ile artı 5 arasında demek x. 1 çıkar 4. 1 çıkar eksi 6. Y de 3 ile eksi 3 arasında demek. Topla. X artı y'yi soruyor. Taraf tarafa topla 7 olur. En büyük 6 olur. X artı 1 büyük 5. Bu şu demek. X artı 1 büyük 5. X büyük 4 demek. Eşitlik yok. Şu gitti. Bu olabilir. Bu da gitti. Bu da gitti. Cevap ya Bursa ya da Edirne. Bir de x artı 1 küçük eksi 5 olacak. Bu mutlak değer bize onu söylüyor. X küçük eksi 6 bulunur buradan da. Eksi 6'dan küçük bu. Bu gider. A ve B gerçek sayılar. A, B'nin 7 fazlası. A büyük B. O zaman B A'dan küçükse bu eksi. Önünde de eksi var. Artı olduğu gibi yazacağım. A artı 2B eksi 2A eşittir 2. Denklem 2B eksi A eşittir 2 bulunur. Bu buna eşit. Şu da A eksi B eşittir 7. B'yi bu tarafa at. Topla şimdi bunları. A eksi, artı A eksi A gider. Artı 2B eksi B artı B. 2, 7 daha 9.
Bu denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı ne? X büyük 0 için bakalım, olduğu gibi yazacağım. 2x artı x eşittir x kare olacak. 3x eşittir x kare büyük eşittir 0. 0 ve 3. X eşittir 3. Bunu çözdüm. X küçük 0 için bakalım. Eksi ile çarpacağım. Eksi 2x artı x eksi x kare. Bunu bu tarafa at. X kare eksi x eşit 0. X eşittir 1. Ama x küçük 0 için bakmıştık. 1 sağlamıyor o zaman. 0'dan küçük değil. 3 ile 0. Toplamda 3. X küçük 0. Bu eksi, bu artı, bu eksi. Eksi ile çarparak çıkaracağım eksileri. Artılar olduğu gibi yazacağım. Eksi x artı 2 eksi x olduğu gibi yazıyorum. Eksi ile çarpıyorum. Eksi x artı 4. 1, 2, 3, eksi 3x 4, 2 daha 6. Şunu çözelim. Bir olduğu gibi yazıyorum. Ve bir de eksisini yazıyorum. Bunu çözelim. 25 ile 5 arasında. 5'e böl her tarafı. 1 ile 5 arasında 2, 3, 4 olabilir. Şunu çözelim. 3 çıkar eksi 1 çıkar 19. Eksi 5'e böl her tarafı. 1 bölü 5 yön değiştirecek x. Eksi 19 bölü 5. 1 bölü 5'ten küçük 0 var. Eksi 1 var. Eksi 2 var. Eksi 3 var. 4 kere 5 20 yapar bundan. Küçük olur. Bu kadar. 1, 2, 3, 4. 3 de burada var. 7 farklı x tam sayısı var.
Birbirinden farklı A ve B sayılarının sıfıra uzaklıkları eşit. Yani 1 eksi 1 artıymış. Çarpımı eksi olur. Eksiyle çarparak dışarı çıkacak. Bu yanlış. Bu doğru kesinlikle. A ile B'nin toplamı 0. Eşit uzaklıkta sayı doğrusuna mutlak değerleri eşit. O zaman artı eksi 0 olur toplam. Artı 5 eksi 5 gibi mesela toplam 0. Bu her durumda zaten sıfırdan büyük, kesinlikle doğru. 2 ve 3.